Ya biz işte kendi bir eşimle biz kendi eşimin köyündeydik.
Hı hı.
Babamgilin evine gelmişler. Telefonla önceden birkaç kere aramışlar. Ya böyle aradıkça yani kafayı bulandırmışlar, yani dağıtmışlar.
Ne diye tanıtmışlar kendilerini?
Ya işte ben subayım, bilmem neyim. İşte sen hırsızlık yapmışsın, şöyle böyle derken korkutmuşlar yani. Bunlar yaşlı değil mi?
Hı hı.
Korkutmuşlar. Ondan sonra da bu Funda Apuan denen kadın eve gelmiş.
Hı hı.
Sana demiş biz paraların fotoğrafını çekip geri getireceğiz diyerekten almış. Gidiş o gidiş.
Gidiş o gidiş. Paralar da gitti.
Gidiş o gidiş yani. Evet.
Teyze konuşabiliyor mu?
Annem konuşuyor da biraz rahatsız. Babamı kaybettik ya.
Bir şey indirebilir.
Biraz babamı kaybettik de annem biraz rahatsız.
Anne geçmiş olsun.
Sağ olun.
Seni de mi dolandırdılar?
Beni de dolandırdılar.
İşte babamla
Peki dört yıl ceza aldılar. Ee, ne diyorsun? Ceza az mı bunlara?
az bile de yani az bile yani.
Az bile daha iyice olsun.
Daha çok olsun değil mi?
Daha çok olsun.
Bu tür insanlar yani hiç böyle yaşlı insanlardan yararlanmasın yani. Bunlar o yirmi dört milyon para e, onlara göre belki çok bir para değil de onlar yani o parayı maaşından yemedi içmedi biriktirdi yani.
Mezar parası diye biriktirdi.
O parayı mezar parası olarak mı saklıyordunuz?
Öyle yapıyorduk.
Evet işte ileride
Nasıl anlamadım.
Öyle yapıyorduk.
yani
Mez- mezar parası mı?
Mezar parası, devir parası. İşte bizi geldiler, kandırdılar işte.
yani işte çoluğa çocuğa muhtaç olmayayım. Hani çoluğa çocuğa yük olmayayım.
Hı hı.
Kenarda üç kuruşum bulunsun diyerekten şey yapın biriktirmişti. Yani ben işte şey yapmadılar. Bir bankaya ne yatırmamışlar yani. Aslında keşke bankaya yatırsalardı.
Keşke.